Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz çok büyük ve çok küçük sayıların yazımı. Kazanıma bakarsak sayıların onun farklı tam sayı kuvvetlerini kullanarak ifade eder. İlk önce bir sayının çok büyük veya çok küçük olduğunu nerede anlıyoruz? Buna bakalım. Mesela şöyle diyelim. Bu sayımız büyük sayı mı küçük sayı mı? Sonuna bir santimetre koyalım. Bundan sonra santimetre koyalım. Okursak bu sayımız 740 milyon santimetre. Aklınıza canlandırın. 740 milyon santimetre. Bu sayısa 10'da, yüzde, binde, 10 binde, 100 binde, milyonda, 10 milyonda, 100 milyonda 143 santimetre. Birisi 740 milyon tane santimetre yan yana koymuşlar. Birisinde ise 1 santimetreyi 10, 100, 1000, 10 bin, 100 bin, milyon, 10 milyon, 100 milyona bölüp sadece 143 almışlar. Demek ki ilk sayımız büyük sayı, çok büyük sayı. İkinci sayımız küçük sayı. Başka ipucu olarak nereden anlayabiliriz? Virgüllüyse, ondalıklıysa benim sayım küçük sayı oluyor. Eğer değilse büyük sayı oluyor. Bakalım ilk önce onun kuvvetlerini nasıl yapıyorduk? Mesela 10 üzeri 0, 1, 10 üzeri 1, 10, 10'un karesi 10 kere 10, 100, 10'un küpü 10 üzeri 3, 1000, 10 üzeri 4, 10.000. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bakalım. Kuvvet 1 iken 1 tane 0. Kuvvet 2 iken 2 tane 0. Kuvvet 3 iken 3 tane 0. Kuvvet 4 iken 4 tane 0. Yani ne dememiz gerekiyor? Onun kuvvetlerinde kuvvet kadar 0 var. Yani sonunda 0 var. Kuvvet 0 iken bakın hiç olmaması gerekiyor. Gerçekten hiçbir sayı yok. O zaman onun kuvvetlerinde kuvveti kadar sayının sonunda 0 olmak zorunda. Bir örnek yapalım. Mesela 7 çarpı 10 üzeri 6. Bu sayıyı ben nasıl gösteririm? İlk önce 7 kere 1 7. Şu ikisini çarptım. 7 yazdım. Sonra 10 üzeri 6 dediğine göre sondan 6 basamak 0 olmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra 6 basamağında 0 yaptım. Mesela 14 çarpı 10 üzeri 7 olsun. Ne yaptık? Yine 14 ile 1'i çarptım. 14. Sonunda kaç tane 0 olacak? Kuvvet kadar. Yani 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 0 koydum. Bir örnek daha yapalım. Mesela 0 tam 10'da 2 çarpı 10 üzeri 8. Şimdi burada 0 tam 10'da 2 var. Sonuna benim 8 tane 0 koymam lazım. Ama burada virgülden önce bir basamak olduğu için ben bunu bir tane kaydırdım. 2. 2 kere 1 2 yaptım. Dikkat edin. Sonunda toplam 8 tane 0 olmalıydı ama bir tanesini burada kurtarmak için kullandığımdan dolayı sonuna 7 tane yazmam lazım. 2, 4, 6, 7. Diğerlerinde kuvvet kadar 0 vardı ama burada bir tanesini kullandığım için 8 tane değil geriye 7 tane 0 kalmış oldu. Bir örnek daha yapalım. Mesela 0,47 çarpı 10 üzeri 6 olsun.
Normal ne yapıyorduk? İlk soruda mesela 7 kere 1 7 deyip sonu 6 tane 0 koyduk. Ama burada ilk önce 1, 2, 2 tanesini kurtardım 47. 47 çarpı 1 47. Dikkat edin 6 tane 0 koymam gerekiyordu ama virgülden kurtarmak için 1, 2, 2 tanesini kullandım. 6'dan 2 çıktı, geriye 4 tane kaldı. 4 tane 0 koydum. Şimdi işlemin tam tersini yapalım. Mesela 43, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 0 olsun. Bu nasıl yazabilirim? 10'un kuvvetleri şeklinde 43 çarpı 10 üzeri kural neydi? Kuvvet kadar 0 olmak zorunda. Kaç tane 0 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 üzeri 6 olarak yazdım. Bu yazım doğru mu? Doğru. Bir örnek daha yapalım. Daha sonra farklı bir şey anlatacağım. 127, 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Nasıl yazıyoruz? 127 çarpı 10 üzeri toplam kaç tane 0 vardı? 2, 4, 5. 10 üzeri 5 yazdım. Mesela buradan devam edersek. Ben bunu farklı bir şekilde gösteremez miyim? Gösterebiliriz. Nasıl? Ben 127'yi alıp sonuna 5 sıfır bıraktım. Mesela burada ben 1270 alsam 1270 aldığım sonunda kaç tane sıfır kaldı? 4. O zaman çarpı 10 üzeri 4 yazabilir miyim? Yazarım. Veya ben burada bir sıfır daha alsam, yani şöyle yazsam, yani 12.700 yazsam kaç tane sıfır buraya kullan? İkisini kullandım. Geri kaç tane kaldı? 10 üzeri 3 tane kaldı. Bir şey dikkatimizi çekti mi? Buraya dikkatli dinleyin. 127, 1270, 12.700. Buradaki sayı arttı mı? Evet, buradaki sayılar artıyor. Buradaki sayılar artarken kuvvetlere bakın. 5, 4, 3 azalıyor. Demek ki sayılar artarsa kuvvetler azalır. Tam tersini düşünelim. Mesela aynı şöyle bir örnek verelim. Çarpı 10 üzeri 8 olsun. Ben bu ifadeyi şöyle yazsam, yani 12.600 yazıp bir tane sıfırı da buraya koysam 10 üzeri 9 olmaz mı? Olur. Buna dikkat edirsek sayımızı ilk okuduğumuzda 126.000'den 12.600'e, yani azaldı mı? Sayı azalırsa kuvvete bakın, kuvvet arttı. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Sayı artarsa kuvvet azalır. Sayı azalırsa kuvvet artar. Yani ters orantı olacak. Sayı artarsa kuvvet azalır. Sayı azalırsa kuvvet artar. Örneğimize bakalım. Sayısı aşağıdakilerin hangisine eşittir? İlk önce sayı yazalım. 943 yazdık. Çarpı 10 üzeri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 10 üzeri 6 olarak yazdık. Var mı şıklarda? 943 çarpı 10 üzeri 6 var. Demek doğru cevabım Bursa.
Diğer sorumuza bakalım. Sayısı aşağıdakilerin hangisine eşit değildir? İlk önce sayımızı yazalım. 312 çarpı 10 üzeri kaç tane? 3, 6, 9. 312 çarpı 10 üzeri 9 bunun eşiti var mı şıklarda? Var. C şıkkı bunun eşiti. Diğer şıkları inceleyelim. Mesela şu B'ye bakalım ya da A'dan başlayalım. 312. Sonra bunu ne yapmışlar? 312'nin arkasına 3 tane 0 koymuşlar. 1, 2, 3. Dikkat edin. 312'den 312 bine sayı arttı mı arttı. Demek ki kuvvet ne olması lazım? Azalması lazım. Kaç tane azalacak? 312'nin arkasına 3 tane 0 koyduğuna göre bu 3 arttığına göre kuvvet 3 azalacak. 10 üzeri 6 olmak zorunda. Doğru yazmış mı? Evet. A şıkkı da doğru. Buradan D'yi inceleyelim. A doğruysa bu doğruydu. Şimdi 3120 yazmış. Tamam. Dikkat edelim. Burada 2, 3 tane 0 vardı. 1 0 azalmış. Yani buradan buraya 2 tane 0 azalmış. Demek ki kuvvet 2 artmak zorunda. 10 üzeri kaç olmak zorunda? 8. Ama kaç yazmış? 10 üzeri 7. Demek ki yanlış. Diğer örneğimize bakalım. Aşağıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? 10 üzeri 6 diyor. Demek ki 2'nin arkasına 6 tane 0 olmalı. Sayalım. Var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru. 10 üzeri 7. 7 tane 0 olması gerekiyor ama dikkat. 3,4, 3 tam onda 4. Demek ki bir tanesini kurtarmak için kullanacağım. Yani 34'ün arkasında 7 değil, bir tanesini kurtardığım için 6 tane olması lazım. Sayalım 6 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanlış. Neden? 7 olamaz. Çünkü birini kurtardım. 6 olması gerekiyordu. 10 üzeri 4. Sonunda 4 0 olması gerekiyor. Ama dikkat. Virgüllü, ondalıklı. 1, 2. Kurtarmak için 2 tanesini kullandım. 2 tane kalmak zorunda. 12'nin arkasında 2 tane 0 var mı? Var. Demek ki doğru. Buna bakalım. 8. 8 tane 0 değil. Ondalıklı. Kaçını kurtarmamız lazım? 1, 2, 3, 4. 4 tane kurtardığıma göre 1'in arkasında şurada 4 tane 0 olmalı. Gerçekten 4 tane 0 var mı? 2, 4. Demek bu da doğru. Doğru cevap Ceyhan. Diğer sorumuza bakalım. 2 tam onda 7 çarpı 10 üzeri 10 ifadesinin eşiti hangisi olamaz? A şıkkından başlayalım. 2 tam onda 7. 1, 2. 1, 2 tane kurtarmış. Demek ki burası 2 artarsa 2 tane azalması lazım. 10'dan 2 çıktı 8. Doğru mu? Doğru. Burası 27 olmuş. Yani bir tane kurtarmış 27 olması için. Yani burası artmış. Demek ki 10 bir tane azalacak. 9 olacak. Evet, bu da doğru. 11 diyor. Şimdi 10'dan 11'e burası artarsa sayı azalması lazımdı. Dikkat edin, şu 2'deydi, bir tane azalmış. Evet, bu da doğru. Demek ki yanlış olan cevap Denizli. Neden yanlış? 10'dan 13'e 3 azalması gerekiyor ama sayarsak buradaydı. Virgül 1, 2 gitmiş. Doğru olması için bir tane daha gitmesi gerekiyordu. Onun için cevap Denizli.
Sayısı aşağıdakilerin hangisine eşittir? Bakarsak 10 üzeri 5. Yani sonunda 5 basamak olmalı ama dikkat. Buraya bakarsak 1, 2. Ondalıklı olduğu için ikisini kurtardık. Demek ki sayının arkasında 5'ten 2 çıktı, 3 0 olmalı. Yani 1232'nin arkasında 3 0 olmalı. Hangisine var? A şıkkına bakarsak sayıyı vermiş ve sonunda 3 0 var mı? Var. Demek ki eşit hangisi? Adana. Küçük sayılara geçmeden önceki son sorumuz. Sayısı aşağıdaki hangisine eşit değildir? İlk önce sayımızı yazalım. 876 çarpı 10 üzeri sayalım. 3, 6, 9. Böyle bir şey varsa eşit olmak zorunda var mı? 876 çarpı 10 üzeri 9 var. Demek ki B'ye eşit. D'yi incelersek bu sayı 2 artmış. Burası 2 artarsa kuvvet 2 azalması lazım. Neden 2 artmış? Çünkü 2 tane 0 var. Demek ki 9'dan 2 azalacak. 7. Doğru. 8 olmuş. Buna bakalım. Burası 9'du. Biraz alırsa hemen yazalım. 8 olacağı için biraz alırsa 10 üzeri 8. Burası azalırsa sayım artması lazım. Yani 8760 olması lazım. Ama burayı küçültmüş. Demek ki buna eşit değil. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim küçük sayılar nasıl yazılır? Küçük sayılar. İlk önce küçük sayıları nasıl anlıyorduk? Küçük sayıları nasıl anlıyorduk? İşte 0 tam 0 0 0 0 0 4. Bu bir küçük sayı. Neden? 10'da, yüzde, binde, 10 binde, 100 binde, milyonda. 1 santimetre milyona bölüp 4'ünü alırsak bu çok küçük bir sayı olur. Bunu yazarken şöyle yazıyoruz. Dikkat edelim. Virgül nerede? Burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonuna kadar geldik 6. 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Küçük sayılar eksi şekilde yazılır. Nedenini açıklamaya çalışırsak bu sayı nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 10 üzeri 4 bölü 10 üzeri 6. Bu 10 üzeri 6'yı yukarı alırsak nasıl yazarız? 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Neden? Bir kuvvet yukarıdan aşağı veya aşağıdan yukarı gelirken işaretini değiştirdi. Kısacası ne yapıyoruz? Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kurtardık. 4 çarpı 10 üzeri eksi, neden eksi yazıyoruz? Küçük sayıların kuvveti eksi olur. Bir örnek daha verelim. 0 tam 1, 2, 3, 4 olsun 147. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 147 çarpı 10 üzeri eksi 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Küçük sayılar bu şekilde. Şimdi 6. sınıftan birkaç örnek yapalım ki bu konumuzda ön kazanım olarak bize gerekli. Mesela eksi 6'nın bir fazlası. Eksi 6'nın bir fazlası veya bir büyüğü kaçtır? Sayı doğrusunu çizersek 0 burada, eksi 6 burada. Eksi 6'nın bir fazlası demek 0'a yakınlaşması demek. Yani eksi 6'nın bir fazlası eksi 5. 0'a yaklaştığı için eksi 5. Eksi 6'nın bir eksiği bir küçüğü diye sorarsak sıfırdan uzaklaşması lazım. Eksi 7. Dikkat edin. Eksi 6'nın bir fazlası deyince sanki herkesin aklına eksi 7 geliyor. Hayır, yanlış. Eksi 6'nın bir fazlası eksi 5. Sıfıra yaklaşması lazım. Eksi 6'nın bir eksi ise eksi 7. Sıfırdan uzaklaşması gerekiyor. Şimdi diyorsunuzdur niye bunu işledik veya niye anlattık? Şimdi anlayacağız neyi anlattığımızı. İlk önce sayımızı tekrar bir anlatalım. Küçük sayı nasıl yapıyorduk? 64. Bakalım nasıl yazıyorduk bu küçük sayımızı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 64 çarpı 10 üzeri eksi 6. Neden eksi? Küçük sayı olduğu için eksi 6. Sonra düşünelim. Ben bu 64'ü 640 yaptım. Yani ne yaptım? Sayıyı büyüttüm. 1 büyüttüm. Şimdi size soruyorum. Eksi 6'nın burası büyürse burası ne olması lazım? Küçülmesi lazım. Eksi 6'nın bir küçüğü kaçtı? Eksi 7. Sakın eksi 5 demeyin. Bir küçüğü sıfırdan uzaklaşacağı için eksi 7 olmalı. Devam ediyorum. 640 değil de ben bunu mesela 6400 olarak düşünürsem, yani burayı bir daha arttırırsam burası bir daha azalmalı. Eksi 7'nin bir azı sıfırdan daha uzak olan eksi 8. Aynı sayıyı şöyle yaparsak 64 çarpı 10 üzeri eksi 6. Ben bu 64'ü küçültüp 6 tam onda 4 yaparsam, yani 10'a bölersem, küçültürsem, burası küçülürse, sayı küçülürse ne yapması lazım? Kuvvetin artması gerekiyor. Eksi 6'nın bir fazlası sıfıra yakın olan sayı eksi 5. Bunu ben bir daha küçültürsem ne olur? Bir daha kayarsa 0,64, 0 tam %64. Burası küçülürse kuvvet artmak zorunda. Eksi 5'in bir fazlası sıfıra daha yakın olan eksi 4. Sorularımıza bakalım. Sayısı aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? İlk önce sayımızı yazalım. 17 çarpı 10 üzeri küçük sayı olduğu için eksi. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 üzeri eksi 7. 17 çarpı 10 üzeri eksi 7 var mı? Var. Demek ki buna eşit. Burada ne yapmış? C şıkkına bakarsak 17'den 1 tam onda 7. Yani küçülmüş. Burası küçülürse kuvvet artmak zorunda. Eksi 7'nin bir fazlası eksi 6 mı? Evet. Bu da doğru. Bakarsak D şıkkına 0 tam 17 çarpı 10 üzeri, pardon B şıkkına eksi 4 yazıyor. Dikkat edelim. Virgül yoktu. 1, 2. Burası 2 küçülürse burası 2 artmak zorunda. Eksi 7 2 fazlası 0'a 2 yakın olanı eksi 6, eksi 5. Ama kaç yazmış? Eksi 4. Demek ki B şıkkı yanlış. Eşit değil. Diğer örneğimize bakalım. Sayısı aşağıdakilerin hangisine eşit değildir? Sayımız yazıyor. A şıkkına bakarsak virgül yoktu. 1, 2, 3. 1, 2, 3 küçülmüş. Demek ki bu sayı 3 küçülürse kuvvet 3 artmak zorunda.
Eksi 24'ün 3 fazlası ne yapar? Eksi 0 yakın olacak. Eksi 21 yapar. Ama eksi 20 demiş. Küçültmüş. Yanlış. Bir de anlatırsak 1853'ten 1 tam olmuş. Demek ki sayı küçülmüş. Sayı küçülürse kuvvetin artması lazım. Eksi 24'ün 3 fazlası 0'a 3 yakın olan eksi 21 olması lazım. Ama 27 için A şıkkı yanlış. Diğer sorumuz eşitliğine A değeri aşağıda hangisidir? Bakalım. 10 üzeri eksi 4 diyor. Demek ki bunu 4 küçültüyor. 4 küçültelim. 1, 2, 3, 4. Pardon, 4 büyüttük. Burada 4 büyüldü. Burada 4 küçüldü. Sayım ne? Buraya geldi. 3 tam %45. Yani doğru cevap Denizli. Bir daha bakarsak burada herhangi bir kuvvet yoktu. Eksi 4 olmuş. Demek ki burası küçüldüyse burası büyümesi lazım. 4 tane küçülmüş. 4 tane büyütüyoruz. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4. Demek ki nerede burada durdu? 3 tam %45. O da hangi şık? Denizli. Diğer sorumuza bakalım. Bu kez tam tersini sormuş. Sayımız 9 tam 19 olunca kuvvetimiz ne olur? Bakıyoruz sayımız 009 çok küçükken 9 9 yani artmış. Demek ki kuvvet küçülecek. Küçüleceğine göre eksi olacak. Bütün şıklar eksi. Eleyemedik. Hadi sayalım. Kaç tane gelmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam burası 6. Demek kuvvetin kaç olması lazım? 6, eksi 6. Hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Sayımız buradan buna yanlış. Yani sayı ne yapmış? Küçülmüş. Sayı küçüldüğü için kuvvetin artması lazımdı. Burada herhangi bir kuvvet var mı? Yok. Yani 0 gibi düşünürsek sıfırdan artması lazım. Artınca eksi 6 olamaz. Artı 6 veya farklı bir sayı olması lazım. Ama kesinlikle eksi olmayacağı için hangisi yanlış? Adana yanlış. Evet, konu anlattığım videomuzun son dersi. Bir dahaki dersimizde soru çözümüne geçiyoruz. Bakalım şimdi aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Şimdi şu taraftan bu tarafa doğru gidelim. 5 diyor. 5'ten 0 olması lazım ama dikkat. Ondalıklı olduğu için birini kurtarmak için kullandık. Geriye 5'ten 1 çıktı. 4'ten 0 olması lazım 17'nin sonunda. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Doğru mu? Doğru. Aynı şekilde D'ye bakalım. 6'dan 0 olması gerekiyor ama dikkat edin 2 tane kurtarmam lazım. 1, 2. 6'dan 2 çıktı. Sonra 4'ten 0 olması lazım. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Doğru. Cevap ya B ya C. Hangisinden başlayalım? B'den başlayalım. Sayı nerede? 354. Sonra küçülmüş. Kaç küçülmüş sayarsak? Şurada sayımız 354'te pardon. 1, 2, 3, 4, 5. 5 küçülmüş ama burada kaç yazıyor? 6. Yanlış. Evet, bu dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere.